Arkadaşlar merhabalar, videoya hoş geldiniz. Axiom kullanırken filtre neleri kullanıyorsunuz diye soran olmuş. Filtreyi göstereceğim fakat filtre kullanmıyorum ben çok fazla. Filtre kullanmanızın size faydası olabilir, faydası olmayabilir. Neden? Bazı metrikleri göremeyebilirsiniz, bazı kripto paraları göremeyebilirsiniz. Örnek veriyorum, altmış yedi binde mesela bu kripto parayı göremezsin. on bir milyonları falan gösterebilir. Diğer küçük paraları göstermeyebilir. Daha doğrusu diğer market, market cap hacimlerini göstermeyebilir. Yine de filtre soran arkadaşlar için işte new pair, e, orta kısım ya da son kısım migrate bölümü için new pair'da şunu yapabilirsin. En kötü ihtimalle şuraya geldi. Audit bölümünden e, yaşı bir dakika önce çıksın. Maksimumda işte altmış dakika, elli dakika yazabilirsin. Holder sayısı minimum elinde yirmi, e, yirmisini tutsun, maksimumda kırkı geçmesin, otuz beşi geçmesin hatta. yirmi beş geçmesini istemeyiz genellikle. Dev holding satmış olsun isteriz. Likidite on bin. Hacim. Bunlar size garanti vermez. on bin. Market cap'i yirmi bin yazabilirsin. Fakat soran arkadaşlar için ufak bir. Mesela bunları yaptığınızda bakın diğer kripto paralar görünmez oldu. Bir tık daha sizi garanti edebilecek kripto paralar önünüze çıkmış olsa da zaten milyonlar, market cap'i milyona ulaşmış kripto paraları gösteriyor. Bu yüzden filtreyi çok fazla e, new pair bölümünde kullanmayabilirsiniz. Finalde de yine şunu yapalım hemen. Ya ben biraz daha sağlam gitmek istiyorum. Biraz daha benim işlemim sağlam olsun istiyorsanız arkadaşlar hemen şuradan e, metriklere likidite örnek veriyorum yirmi bin. E, hacim yani bir saatlik iki saatlik hacimlere bakın ama hacimde diyelim ki elli bin olsun. Minimum işte market cap'i de yüz olsun minimum. Apply bölümüne tıkladığınızda size bunları gösterir. Maksimumu seçmediğiniz için maksimum miktarı göstermiyor. Seçmek isteyenler seçebilir. Ee, bir tane daha metrik verelim. Hemen bir tık daha sağlam garanti istiyorum dersen ama bunlar sana garanti vermez. Yine ben söylüyorum. Hacim yirmi bin olsun. Market cap de yüz olsun, değiştirmeyelim. Bakın bu şekilde. Tamam. Yine migrate bölümünde kendin e, bir şekilde belirleyebilirsin. Yani ben çok fazla filtre kullanmıyorum. Sizin de kullanmanızı önermiyorum açıkçası. E, şöyle şunları bir sıfırlayalım arkadaşlar. Tamam. Neden? Çünkü diğer kripto paraları, yani avantajlı olabilecek, sana kazandıracak kripto paraları sana göstermeyebilir. Filtre bazen iyidir, bazen kötüdür. Bunun bilgisini vermiş olalım. Bölümünü de kullanmak istiyorsanız filtreler bölümünden migrate bölümüne gelirsiniz. Burada daha garanti oynamak istiyorum ben dersin. Ya oynamak istiyorum derken daha garanti olsun diye. Maksimum işte likiditesi, e, örnek veriyorum.
Ne olsun iki milyon. Yani iki milyondan sonrası zaten yukarı ihtimal gidecektir. Hacim yedi bin. Bunları tamamen kendinize göre ayarlayın arkadaşlar. beş yüz yaptık. Şöyle. Market cap yüz bin. Yani kendiniz e, filtre ayarlarını eliniz alışacak. Filtreleri kendiniz ayarlayacaksınız. Bakın burada biraz daha garanti şunu verdi ama yüzde otuz dokuz oranında mesela şey tutuyor. E, top holder tutuyor. Burada sniper var. Ve yüzde bir oranında insider var şeklinde. Mesela filtre ayarlarımızda üç tane çıktı. Burada bir tane çıktı. Buraya bir bakalım. Yani grafik oldukça kötü. Çok saçma bir şekilde grafik ilerlemiş. Tabii ki bu değerler, bakın burada burun değil. Yani likidite yakılmamış. Bu çok çok tehlikeli. Alınmaz. Ha, Migrate bölümünde de bu tarz ayarlar yapsanız yine garanti değil arkadaşlar. Bunu tekrar tekrar söylüyorum. Filtre çok fazla kullanma, kullanmıyorum ben. Ama kullanmak isteyen arkadaşlar kendini al-sat işlemlerinde geliştirdikçe kullanacaktır. Bu filtreleri değiştirerek, dönüştürerek kullanmaya başlayabilirsiniz, kullanabilirsiniz. Tabii ki kullanmak istiyorsanız. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.